Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben arkadaşlar bugün konumuz bir beş bir güncellemesi alakalı olacak. Aynı şekilde sizlerle birlikte bugün bayram özel güzel bir sohbet gerçekleştirmiş olacağız ve bayramda güncellemenin gelip gelmeyeceğini bu videoda konuşmuş olacağız. Aynı şekilde videoya geçmeden önce sizlere bu yapmış olduğum skin kaplamasını göstermek istiyorum. Kişi özel skin kaplamalar için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Aşağıya açıklama kısmına iletişim bilgilerini bırakacağım. Oradan bana kişi özel skinler için ulaşabilirsiniz diyorum ve videomuza geçiyorum sizlerle birlikte. Evet, bugünkü seferimiz Diyarbakır Batman seferi olacak. Aynı şekilde yapmamı istediğiniz seferler varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dediğim gibi son zamanlarda cidden yorumlar kısmını boş görüyorum. Yani sizlerden ricam yorumlar kısmını doldurun arkadaşlar. Emoji olur veya herhangi bir spam olur. Dediğim gibi yorumlar kısmını boş bırakmayalım. Ve sizlerden bu video istediğim like sayısı artı iki yüz. Son zamanlarda cidden yükselişteyiz. Sizlerden ricam abone olmanız. Dediğim gibi abone olarak bana destek olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Videomuza geçecek olursak biliyorsunuz ki bayrama çok az kaldı arkadaşlar. Hala bir beş bir güncellemesi gelmedi. Yani ayın on ikisinde, yani on iki Şubat'ta bir güncelleme geldi. bir beş sıfır ardından yaklaşık yetmiş günlük bir süreçte oyuna bir güncelleme eklenmiş durumda değil. Yani biliyorsunuz ki güncelleme büyük mü olacak, küçük mü olacak? Hepimizin bildiği bir şey var ki bir beş bir güncellemesinde büyük şeyler bekliyoruz. Peki bu şeyler nedir veya nelerdir? Bir otobüs cidden bir beş bir güncellemesini bekliyoruz. Eğer bir bayramda güncelleme gelirse yani cidden tam tamına bir bayram şekeri gibi bir hediye olmuş olacak yani açıkçası bizlere. Yani baktığınız üzere cidden son zamanlarda uygulamaya çok fazla bildirim gelmeye başladı ki sizler de bunu fark etmişsinizdir arkadaşlar. Yani devam ki hala bir aktiflik söz konusu. Yani arkadaşlar güncellemenin gelme tarihi açıkçası bana göre yakın gibi. Çünkü yetmiş günü geçmiş bir güncelleme var ortada ve cidden yetmiş günlük bir süreçte hala oyuna eklenmemiş güncelleme mevcut. Dediğim gibi bir otobüs veya yeni bir yol biz bir beş bir güncellemesini bekliyoruz. Peki bir beş bir güncellemesi ne zaman eklenir? Bayramda mı eklenir? Bayramdan sonra mı? Veya önümüzdeki günlerde mi? Şu anlık cevap verecek olursak benim tahminim açıkçası bayramın ikinci günü gibi denk geliyor bana. E çünkü bayramın birinci günü gelmez diye düşünüyorum. Baktığınız zaman evet bir güncelleme gelecekse muhtemelen özel bir güne gelebilir. Veya arkadaşlar biliyorsunuz ki on beş Haziran'da bu oyunun ikinci yıl dönümü diye ben biliyorum.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi artık GörevTube sayesinde para kazanmak çok kolay. Kullanıcı adı ve şifrenizi girerek aynı şekilde şimdi önünüze çıkacak olan ekranı doldurarak kolay bir şekilde görev yaparak para kazanabileceksiniz. Yapmanız gerekenler sadece uygulamaya aşağıdaki açıklamalar linkinden ulaşmak olacaktır. Aynı şekilde ana menüye girdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi otuz kuruşluk bir bakiyem var. Sabahtan ben sadece iki görev yaptım ve otuz kuruş kazandım. Cidden çok karlı bir. Sizler de görev yaparak cidden paraya para demezsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde yeni görevler kısmı aşağıda görmüş olduğunuz gibi istediğiniz görevi seçebiliyorsunuz ve istediğiniz görevi yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde ana menüye gelecek olursak istediğiniz dil seçeneği mevcut. Aynı şekilde bakiye, yatır veya market seçenekleri gibi birçok seçenek bizleri karşılıyor. Referansla tıkladığımız zaman da arkadaşlarınızı davet ederek sizler de para kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani yapmanız gerekenler sadece bu kadar ve çok kolay bir iş. Evet, bakiye kısmına gelecek olursak görmüş olduğunuz gibi sol taraftan açmış olduğumuz bakiye çekme kısmında görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok kolay bir şekilde Papara uygulaması sayesinde paranızı kolay bir şekilde çekebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki görevler sizleri karşılıyor. Yapmanız gerekenler linkten tıklamak olacaktır diyelim ve videomuza
Veya birinci yıl dönümü şu anlık hatırlamıyorum ama yani on beş Haziran'da veya Haziran civarında bir kutlama gibi vesaire bu oyunda bir şey söz konusu yani. Belki de Haziran'a saklanmış olabilir bu güncelleme. Evet, önümüzdeki günlerde Mayıs ve Haziran denk geliyor. Demem o ki bu güncelleme muhtemelen dört ayı bulabilir gibi bir seçenek söz konusu açıkçası. Belki de belli olmaz, bayramda da gelebilir. Ama şunu diyebilirim ki sizlere, bayramda gelirse cidden e, bayram şekeri gibi bir hediye olmuş olacak bizlere. Yani yetmiş günlük bir süreçte güncellemenin gelmesi lazım. Sizler de haklısınız. Muhtemelen bu güncelleme yüz günü bulabilir mi? Açıkçası yüzde altmış ihtimalinde yüz günü bulma ihtimali yüksek. Yani arkadaşlar bir beş bir güncellemesi bayramın ikinci günü veya bayramın ilk haftası gelme oranı yüksek. Altını çiziyorum. Bayramın ilk gelme oranı yüksek. E dediğim gibi bunların hepsi tahminidir tabii ki de. Aynı şekilde eğer Haziran'a denk getirirlerse, yani bayramda da güncelleme gelmezse muhtemelen Haziran'da bizleri efsane, yani gizli yenilikler bekliyor olabilecek diyelim sizlere. Şimdi bayramda güncelleme gelmezse Haziran ayında mutlaka ama mutlaka gelecektir. Çünkü yani bildiğim kadarıyla Haziran ayında e, bu oyunla ilgili bir şeyler söz konusu. Yani devam o ki arkadaşlar, Haziran ayında güncelleme gelme oranı yüksek ama bayramdan sonra gelme oranı daha yüksek tabii ki de. Bayramın ikinci günü veya bayramın yakın zamanlarında bir beş bir güncellemesinin gelme oranı yüksek diyelim sizlere. Evet, yeni yollar vesaire hepsini bekliyoruz. Peki bunlar nasıl gelecek veya oyunda bir değişim olacak mı? Benim tahminim eğer büyük bir güncelleme gelirse bu güncellemenin değişimden yana olması. Çünkü baktığınız zaman bir değişim bu oyunda açıkçası isteniyor. E bu değişim nedir veya nelerdir? Görmüş olduğunuz gibi açıkçası arkadaşlar hep aynı yollardan, hep aynı viyadük ve hep aynı köprülerden geçiyoruz bu oyunda. Yani bunların biraz daha değiştirilmesi, yani komple oyuna bir, nasıl diyeyim sizlere, güncelleme atanması açıkçası bir muhteşem olur bu oyun için. Arkadaşlar sizlere şunu diyebilirim ki bayramda bir güncelleme gelme oranı söz konusu. Peki bu güncelleme gelmezse ne zaman gelir? Haziran ayında bildiğim kadarıyla on beşinde veya bu civarında yani bir kutlama gibi bir şey söz konusu açıkçası. Oyunun birinci yılı veya ikinci yılı olması lazım. Muhtemelen ikinci yıldır. Evet, ikinci yılında gelme oranı yani dediğim gibi çok kat ve kat yüksek açıkçası. Peki bu oyun özel neler getirebilirler veya nasıl yenilikler gelebilir? Biliyorsunuz ki otobüs modifiyesi oyunda cidden gelme oranı yüksek, çünkü zaten geleceği bize söylenmişti arkadaşlar. Yani otobüs modifiyesinden tutun da yeni bir otobüse kadar bir beş bir güncellemesinde gelebilir veya bu oyun tamamıyla değişebilir ve bizlere daha fazla, daha farklı yenilikler sunulabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadar. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.